Merhaba, ben uzman klinik psikolog Öznur Büber. Bu hafta sizinle okula uyum süreci hakkında konuşuyor olacağız. Bugünlerde pek çok ailemizin gündeminde olan bir konu, oldukça da değerli bir konu. Çünkü fiziksel ayrışmanın ciddi anlamda yaşandığı bir dönem gerçekten çocukların okula başlıyor olması. Belki anaokuluna yeni başlayan çocuğunuz olabilir, birinci sınıfa başlayan çocuğunuz olabilir veya okul değişikliği yaşayan çocuğunuz olabilir. Bu konuda olabildiğince geniş bir perspektiften ve olabildiğince özet bir şekilde bahsediyor olacağım önemli püf noktalarını size. Şimdi burada ilk önce başlarken ben ilk olarak anne ve babalar olarak sizler neler hissediyorsunuz? Sizin duygularınız neler? Sizin düşünceleriniz neler? Biraz buraya dikkat çekmek istedim. Çünkü sizin için de bu süreç kolay olmayabilir. Sizin de endişeleriniz, kaygılarınız, mutluluğunuz, heyecanınız, şaşkınlığınız olabilir. Pek tabii bu duyguları sizin de hissediyor olmanız çok doğal. Fakat burada endişelerinizin, kaygılarınız eğer varsa bunların yüksekliği, günlük hayatınızı ve bu süreçteki işlevselliği eğer bozuyor gibi ise buralara birazcık bir bakmak gerek diye düşünüyorum. Çünkü bize zor gelen bir şeyi çocuğumuza kolaylaştıramayız. Bizim için endişeli, kaygılı olan bir dönemi onlar için konforlu bir hale getiremeyiz. Burada sizin endişelerinizin, kaygılarınızın kaynağına bakmak iyi bir fikir olabilir. Belki bilgi eksikliğinden kaynaklanmış olabilir, bu ihtiyacı giderebilirsiniz. Buraları dikkat çekmek, sizin orada sakinleşmeniz, o süreci yönetebilmeniz, regüle olmanız için birkaç belki etkinlik, egzersiz kendiniz için oraya koyabilirsiniz. Buraları kolaylaştırdıktan, kendinizi kolaylaştırdıktan sonra ikinci olarak dikkat edilmesi gereken yerlerden bir tanesi de çocuğunuzu yazdırdığınız okula sizin de güveniyor olmanız çok kıymetli ve bu hissi çocuğunuza getiriyor olmanız. Yani çocuğunuzu yazdırdığınız okula güvendiğinizi, orada onun güvende olduğunu, orayı ne kadar çok beğendiğinizi, belki tanışma fırsatı bulduysanız eğer öğretmeni hakkında olumlu ifadeler, ne kadar sevecen bir öğretmenin var değil mi, ne kadar yardımsever, ben yokken benim gibi sana yardımcı olmak, senin ihtiyaçlarını karşılamak için öğretmenin yanında bulunacak gibi. Aslında okula güvendiğinizi, onun orada bulunduğunda güvende hissedeceği mesajları sohbetlerinize, konuşmalarınıza, o dönem günlük hayatınıza yansıtıyor olmanız çok kıymetli. Çünkü burada aslında ben ilk olarak sizin anne ve babaların duygu ve düşünceleriyle başlamamdaki sebeplerden bir tanesi de aslında bu mesajı da çocuğa doğru bir şekilde iletiyor olmaktı. Çünkü burada sizin muhakkak ki Kendi endişeli, kaygılı taraflarınız eğer varsa bunu söylemiyorsunuz ve muhakkak ki yansıtmıyorsunuz. Fakat aile içerisinde aynı sinir sistemi çok ortak bir şekilde işliyor. O yüzden sizler ne kadar söylemediğinizi, belli etmediğinizi düşünseniz de bazen bilinç dışından mesajlar gidebiliyor çocuğa. Yani bu sefer bir karmaşa olabiliyor. Yani şunu demek istiyorum, eğer sizin çocuğunuzun okulda bulunma saatleriyle, oradaki olma haliyle eğer bir kaygınız varsa bir yandan da okuluna güveniyorum derseniz mesaj farklı geliyor, alt mesaj farklı ama annemin sözleri farklı. Bu hem birazcık karmaşa yaratacak, o biraz daha farklı bir konu ama aynı zamanda da alt mesajda çocuğa verdiğiniz şu oluyor. Annem çok kaygılı, tedirgin, o zaman ben burada güvende değilim, ben tehlikedeyim gibi bir mesaj gidiyor. Dolayısıyla onun da gün içerisinde kendini rahat hissetmesi pek mümkün görünmüyor. Bu yüzden okula güvendiğinizi, işte orada çok güzel görüşmeler yaptım, okulun binası ne kadar güvenli, kapısında güvenlik var, bütün sorduğum sorulara çok güzel cevap verdiler, öğretmeninle tanıştım, ben yokken sana ne kadar yardım sever, senin ihtiyaçlarını karşılayacak bir yapısı var, çok o içime sindi senin okulun, çok güvendim okuluna gibi sinyalleri ona veriyor olmak çok kıymetli. Bir de burayı yine güçlendirmek için belki öğretmeniyle bir tanışma ortamı, fırsatı varsa aynı ortamda sizin onun öğretmeniyle sağlıklı, güvenli, sıcak, içten bir ilişki kuruyor olmanız ve çocuğunuzun bunu gözlemliyor olması, aslında annem öğretmenime güveniyor, demek ki ben de güvenebilirim mesajını, sizinle kurduğu güvenli bağlanmayı siz öğretmenine aktararak aslında o da kendi güvenli bağlanmasını öğretmeniyle başlatıyor oluyor olacak. O yüzden buraları bu şekilde yönetmek kıymetli. Bir diğer dikkat edilecek noktalardan bir tanesi çocuğun bu süreçte merak duygusunu biraz heyecanlandırmak, okulla ilgili süreçlere onu dahil etmek, merakını biraz canlandırmak. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Belki okulundaki bahçeyi, parkı, acaba sınıfta hangi etkinlikler olacak, okulun ilk günü neler yapacaksınız, parkta şunlar vardı değil mi? Ya da okul hazırlığı yapılırken sana hangi çantayı alalım, hangi kalemliği alalım, hangi kıyafetleri alalım, işte ayakkabı alınacaksa eğer o seçsin, hangi kıyafeti giyecekse ilk gün o seçsin, alınacak malzemeleri o seçsin. Biraz hani onu böyle meraklandırmak, buradaki heyecanını ve kendi yaşamı için bireyselleşeceği bir alan olacak çünkü onun ve burada onun kendi başına alabileceği kararlarının olması, buna fırsat vermek yine onu heyecanlandıracaktır. Bir diğer söylemek istediğim, tam bu dönemlerde biraz ayrılık temalı oyunları günlük hayatınıza katmanız yine çok kıymetli olacaktır.
Nasıl? Mesela ayrılık temalı, yani onun oynadığı oyuncaklarla figürleri seçerek olabilir, arabalarla oynuyorsa arabaları seçerek olabilir. Aslında oraya bir sınıf ortamı, sınıf düzeni kurmak. İşte burada bir tane, burada bir sınıf var, bir öğretmen var, buradaki çocuk ya da buradaki araba ya da karakter her neyse onu oraya dahil edip okulun ilk günü burada biraz heyecanlı galiba, biraz endişeli hissetmiş olabilir kendisini. Çünkü ilk gün tanımadığımız, bilmediğimiz bir yere giderken böyle hissediyor olabiliriz. Bu çok doğal. Ama annesinin onu, bak annesi de buradaki araba olsun, bu da onu orada bekliyor, görmek istediğinde gidiyor. İşte okulda biraz oyunlar oynuyor, sonra annesinin yanına gidiyor, okul günü bitiyor, sonra parka uğruyorlar, eve gidiyorlar gibi. Yani aslında onun hikayesini oyuna aktardığımız bir oyun çok iyi olabilir. Ama burada bunu yaparken de duyguları yansıtmak, duyguları da dahil etmek çok kıymetli. Okulun ilk günü biraz endişelenmiş olabilir, biraz tedirgin hissediyor galiba, kimseyi tanımıyor ama biliyor musun orada hiç kimse birbirini tanımıyor. Herkesin ilk tanışacağı bir gün oluyor. İlk günlerde böyle hissedebiliriz. Biliyor musun ben de bu yaşımda bile yeni gireceğim ortamda heyecanlanabiliyorum, tedirgin olabiliyorum. Bu yaşımda bile yaşıyorum, bu çok doğal. Ama baş etmek için şunları şunları yapıyorum, bunlar olabilir gibi. Yani aslında vermeye çalıştığımız mesaj, tedirgin hissedebilir, endişelenebilir, korkabilir, soru işaretleri olabilir. Bunlar çok doğal. Bu duyguları hiç hissetmeyelim, hayatımızdan yok edelim pek mümkün değil. Ama burada öğretmeye ve alıştırmaya çalıştığımız şey, bu zor duygularla nasıl baş edebilirim, neler yapabilirim, nasıl çözümler bulabilirim? Buraları aslında destekliyor oluyoruz. Ayrılık temalı oyunların yanında yine okulun ilk günü temalı kitaplar, ayrılık temasını işlenen hikaye kitapları var. Çocuğunuzun yaşına uygun bu kitaplardan yorumlar kısmında neler olabileceğini birkaç örnek yazıyor, paylaşıyor oluruz size. Ama çok güzel kaynaklar var. Bu kitapları bugünlerde hayatınıza almak yine çok iyi bir fikir olacaktır. Çünkü orada dışsallaştırıyor ve farklı bir karakter, farklı bir kişinin başına da bunun geldiğini bilmesi, bilinç dışında çocuğunuzu çok rahatlatıyor olacak. Ve o kitabı okuduktan sonra belki arkasından biraz sohbet etmek. İşte bak görüyor musun buradaki pandacık da okuldaki ilk gününde biraz heyecanlanmış ama biraz oyun oynamaya izin verdikten sonra kendine rahatlamaya başlamış, endişesi geçmeye, azalmaya başlamış. Annesinin onu kapıda beklediğini biliyormuş zaten. Sonra gün sonu olmuş. Her gün biter ve çocuklar annelerine kavuşur ve o akşam evlerine geri dönerler. Aslında her gün aynı şey oluyor. Biliyor musun öğretmenlerin de sonra evlerine gidiyorlar. Hatta onların da bir yaşamları var. Yani hani okulda kalınmıyor. Okuldan sonra herkes Yaşamına dönüyor'a vurgu yaparak. Bütün bu oyunlar ve kitapların yanında yine bu dönemde ayrışma oyunları oynanması çok iyi olacaktır. Ne demek ayrışma oyunları? Ayrışma oyunları neler derseniz, mesela saklambaç bizim çok geleneksel oyunlarımızdan bir tanesi. Saklambaç, hani kayboldum gözden, onu hiç görmüyorum ama sonra tekrar birleşiyorum, bir araya geliyorum, buluyorum. Yine halat çekme oyunları, iki uçta olup, yani bu halat olur, o anda havlu olur, herhangi bir örtü de olur. Hani bir yer maksat orada o ayrılma ve kavuşma temasını dahil etmek. Bunun dışında sakla bul oyunları, odanın içinde bir nesne saklayıp, bir eşya seçip saklayıp sonra sıcak, soğuk gibi onu bulmak, sıcak soğuk örneklerini vererek onu bulmak. Yine farklı bir odada bir eşya seçip onunla ilgili bir ipucu verip, örnek verip onu bulmasını sağlamak. Bu tarz sakla bul oyunları ve buna ek olarak da aslında onun şu anda ayrılıkla ilgili bir kaygısı olduğu için böyle bir durum olduğunda ekstradan bir yapışma ve temas, ekstradan bir bağlılık hali hissederler ki hani oradaki o parça tamamlansın bilinç dışında. Bunu tamamlamak için siz ona bunu oyunlarınızda sağlayabilirsiniz. Nasıl? Ekstradan böyle yapışık ikiz oyunları, işte ay, aynı tişörtü giyme, hadi gel bu tişörtü büyük bol bir tişört, beraber giyelim, işte sen bir koluna girebilecek misin, ben bir kolundan. Orada o temas, o yapışıklık hal ona aslında çok iyi gelecek. Yine yapışık ikiz oyunu. İşte biz seninle artık yapışık ikiziz, beraber evin içinde hareket edeceğiz. İşte yan yana değerken, otururken bir anda kollarınız çarpıştı. Hemen o anı bir fırsata çevir. Ay artık seninle kollarımız birbirine değdi, artık tam bir yapışık ikiziz. Mutfağa gidecektim, sen de benimle gelmek zorundasın artık gibi. Yani aç böyle onu alıp birazcık hani o yoğun temas kurma ihtiyacını o talep etmeden, fazladan, abartılı bir şekilde sizin veriyor olmanız. Bunlar ne işe yarayacak? Aslında şu anda yaşadığı bilinç dışındaki o ayrılık temasını işlemleme olacak. Yani hani o ayrılma, kavuşma, evet ayrılıyorum ama kavuşuyorum, evet uzaklaşıyorum ama birleşiyorum. Bu oyunlaşarak, eğlenerek rahatlama sağlıyor olacak ona. O yüzden yine bu oyunları bu süreçte dahil etmek çok kıymetli. Bunun dışında da yine söylemek istediğim, çocuğunuzun mizacına ve ondan gelen sinyallere göre süreci yönetebilirsiniz. Mesela eğer bir oyuna sonradan dahil olmak ve biraz gözlem yapma ihtiyacı olan bir çocuğunuz varsa, sonradan gruba dahil olmakta zorlanan bir çocuğunuz varsa, belki biraz geç gitmek ya da gruba sonradan girmek çok iyi bir fikir olmayabilir. Biraz daha tam okulun akışını Yönetimden bilgi alarak daha böyle hani herkesin toplandığı tam bir zamanda varsa oralarda o saatlere yakın çocuğunuzu götürmek iyi bir fikir olabilir. Eğer beklemekten çok hoşlanmayacağını ve bunlar oradaki karmaşadan, oradaki bekleme anından rahatsız olacağını hissettiğiniz bir çocuğunuz varsa belki yine okuldan doğru bilgiyi, doğru toplanma zamanı bilgisini alarak o saatte bırakıyor olmak. Çocuğunuzdan gelen sinyalleri takip etmek yine aslında burada çok kıymetli. Onun dışında günün akışıyla ilgili bilgi vermek, önden ne olacağını bilmek, çerçeveyi bilmek, sınırları bilmek çocuklara her zaman, herkese aslında çok iyi geliyor, çocuklara da çok iyi geliyor. Saati bilmiyor olabilir, ama rakamları bile bilmiyor olabilir henüz ama saatten göstererek gün içerisinde işte ben seni bu saatte bırakıyor olacağım, sonra sen orada biraz oynuyor olacaksın, ben seni orada bekliyor olacağım. Belki orada bir beslenme saati olabilir. Sonrasında tekrar sınıfta oyun zamanı olacak. Sonra bunun üzerine geldiğinde ben seni alıyor olacağım. Veya öğlen yemeğine ineceksiniz gibi günün akışını onunla paylaşırsanız yine onun için süreç biraz kolaylaşacaktır. Ve burada herhangi olası bir değişiklik olacaksa, yani saatleri uzatmaya karar verdiğinizde yine çocuğunuzla paylaşıyor olmanız çok kıymetli. Çünkü aslında onlar saatleri bilmese bile günün akışından erken mi geç mi, daha mı uzun kaldı o gün, daha mı kısa kaldı, aynı saatte mi alındığı çok farkında oluyorlar. Mesela bugün öğlen yemeğini yedikten sonra seni alacağım bilgisi yine çok kıymetli. Tam burada yine ailelerimizin bazen düştüğü bir hata olabiliyor. Çocuk güzel duruyor, alışıyor, rahatlıyor. Tam o anda nasıl olsa durdu deyip süreyi biraz uzatmak, nasıl olsa alıştı, aman sesi çıkmıyor, birazcık daha kalsın diye süreyi uzatmak çok iyi bir fikir olmuyor. Tam onun keyifli, okulda mutlu olduğu, en keyifli anında okuldan ayrılmak aslında ertesi günlerde okula gitmesini, okula gelmesini kolaylaştıracak bir süreç oluyor. O yüzden buralara da dikkat etmek çok kıymetli. Ve yine şimdi artık okulların oryantasyon programları oluyor. Hani kademeli bir geçiş burada çok kıymetli. Her ne kadar alışan bir ve rahat giden bir çocuğunuz bile olsa, çünkü bazen ilk 1-2 hafta çok rahat gidip sonradan okula gitmek istemeyen bir grup da olabiliyor. Keyifli bir anında ve kademeli bir şekilde yapmak sinir sistemine her zaman çok daha kolay geliyor. Çünkü hayatında köklü bir değişiklik, önemli bir değişiklik. Yavaş yavaş, yavaş yavaş sinir sistemine bunu yüklemek her zaman çok değerli. Burada ilk önce belki sınıfa girilir, belki kapısında durulur, orada okul yönetimiyle ilgili konuşulması gereken kısımlar bunlar. Ama sonrasında lobide bekleyeceğiniz, lobide birkaç gün bekledikten sonra belki yavaş yavaş kapıda bekleyeceğiniz, daha sonra dış bahçede bekleyeceğiniz, daha sonra çok yakın bir yerde bekleyeceğiniz, daha sonra eve gideceğiniz gibi böyle kademeli bir ayrılma burada çok kıymetli. Ve burada yine siz lobide onu beklerken görmek isteyecektir, gelecektir. Burada da onun ihtiyacını anlayan bir yerden tekrar orada onunla ilişki kurmak çok önemli.
Mesela sizi özlemiş, görmek istemiş, orada olduğunuzu kontrol etme ihtiyacı hissetmiş ve yanınıza gelmiş. Siz onu böyle hani bazen olabiliyor çünkü burada aileler hani bir an önce tekrar dönsün sınıfa, tekrar alışsın gibi. Yani burada aslında onun o ihtiyacını karşılamak çok kıymetli. Aa işte beni özledin, beni tekrar görmek istedin, belki de burada olduğumu kontrol etmek istedin. Ama çok güzel bak kaç dakikadır sınıftasın, çok güzel, orada güzel etkinlikler yapmışsın, bana göstermişsin, belki getirirsin, ben de bakarım. Orada hani beni özledin, hadi gel birazcık sarılalım belki. Yani orada o ihtiyacını anlayıp onun üzerinden o hemen bir an önce tekrar sınıfa gitmesi, sınıfa dönmesi, bu baskıyı üzerinden almak burada çok kıymetli. Orada birazcık daha duygusunu, ihtiyacını anladıktan sonra işte beni burada görmek istedin, beni özledin, ben seni burada bekliyorum. Acaba bana da bir resim mi yapsan ya da hani hatırlıyor musun evde bir şey yapmıştık, hadi onu öğretmenine bir göstersen mi, öğretmenine tekrar paylaşsan mı gibi biraz daha oyuncu bir dil, oyuncu bir yerden ihtiyacını anladım, orada onu aynalama yaptınız, onu gördünüz ve sonrasında tekrar oyuncu bir dilden belki tekrar sınıfa yönlendirmek iyi olabilir. Burada yine önemli noktalardan bir tanesi tüm bu süreçte nasıl bir yol izleneceğini, sınıfta neler olacağını, yani bu süreçte herhangi bir kriz olduğunda nasıl işbirliği içinde olacağınızı okul yönetimi, rehberlik birimi ve sınıf öğretmeniyle öncesinde konuşmak, işbirliği halinde olmak ve belki de görev dağılımları, hani orada kim nasıl bir pozisyonda olacak, bunları önceden konuşmak yine çok kıymetli. Çünkü orada beklemediğiniz bir kaos olabilir, beklemediğiniz bir tepki alabilirsiniz. Tüm buralarda hani o karmaşa, o sürecin uzaması, o bakışmalar, yani buralar ne kadar hızlı toparlanırsa bir sonraki günleri kolaylaştıracaktır. O yüzden yine okulla öncesinden, rehberlik birimiyle öncesinden nasıl bir tutumları olduğunu ve sizin nasıl bir ihtiyacınızı, beklentiniz olduğunu konuşmak, işbirliği yapmak yine işleri kolaylaştıracaktır. Yine bu süreci kolaylaştırmak adına okula giderken yanına sevdiği bir oyuncağı alması, sevdiği bir eşyayı almasına izin vermek çok kıymetli, güzel olacaktır. Hatta size ait bir eşya, çok değerli olmayan bir eşya, belki bir saç tokanız, belki bir bilekliğiniz, belki bir kolyeniz, onu özlediğinde bakması, istediğinde koklaması, hatırladığında, endişelendiğinde size ait bir parçanın onda olduğunu bilmesi kıymetli olabilir. Belki bir aile fotoğrafını cebine koyması, çantasına koyması, özlediğinde buna bakabilirsin, endişelendiğinde, bizi hatırladığında buna bakabilirsin demek yine işleri çok kolaylaştıracaktır. Çünkü aslında burada da yine özleyebilirsin, endişelenebilirsin, ben de seni evde özlüyor olacağım ama baş etmek için bunları yapabilirsin mesajı veriyor oluyoruz aslında. Yine Bir önerilerimden bir tanesi de belki daha kolay ayrılabileceği bir ebeveyniyle okula gitmek iyi bir fikir olabilir. Eğer bazen annelerden biraz daha zor ayrılma yaşanabiliyor. Belki anneyle evde ayrılıp babayla okulda ayrılmak değerlendirilebilir sizin sürecinize göre. Aslında toparlayacak olursam bir konuya daha değinmek istiyorum. Burada bazen ailelerimizin düştüğü bir hata olabiliyor. Gün sonunda bugün okulda neler yaptın, bugün okulda neler yedin, bugün işte tuvaletini yapabildin mi okulda gibi sorular gelebiliyor. Tabii ki de sizin bu soruları da sormaya hakkınız var, bu soruların cevaplarını duymaya ihtiyacınız var ama belki bunu okul yönetiminden sağlamak, oradan edinmek çok daha iyi olacaktır. Bunu çocuğa sorduğunuz zaman şöyle oluyor, hem sizin hassas noktanızı fark etmiş oluyorlar ve bunu ihtiyaç olduklarında çok iyi oralardan kullanabiliyorlar. Hem de sizin yine bu konularda bir kaygınız olduğunu hissedip, ha demek ki hani okulda yemek yerken ya da tuvaletle ilgili ya da işte gün içerisindeki duygu durumumla ilgili annemin kaygıları var mesajı gitmiş olabiliyor ve ertesi gün belki bununla ilgili tekrar kaygı hissediyor olabilir. O yüzden burada birazcık daha belki ilerleyen zamanda eve gelip sinir sistemi tamamen rahatladığında biraz oyuncu bir yerden, oyuncu bir dille buralarla ilgili iletişim kuruyor olabilirsiniz. Bir de en sağlıklı bir şekilde bu bilgileri okuldan edinmek iyi bir fikir olabilir. Şimdilik bu konuda söylemek istediklerim bunlar. Eğer tekrar siz de herhangi bir konu hakkında gündem yapmamızı isterseniz yorumlara yazmanızı bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.